Selam arkadaşlar. Bugün İzmir Kemalpaşa'da Alaş Kımız Çiftliği'ne geldik. Burada kımız deneyeceğiz, at bineceğiz. Kımızın tadını çok merak ediyorum. Manisa'daki Kazak Türklerin açtığı bir mekan burası. Bayağı yıllardır aktif olan, kımız üretimi yapan Türkiye'deki tek çiftlik. Eski Türk kültüründe kımız, at binme bu tarz şeyleri yaşatmak için böyle bir tesis açmışlar. Arkadaşlar şimdi ödemeyi yaptık. Atların olduğu alana doğru gidiyoruz. Kişi başı 240 TL ödeme yaptık. Şimdi geçiyoruz atlara doğru.
Şöyle şöyle. Şöyle. Direksiyon sağ sol çektim duruyor. Ayaklar şöyle gaza basar gibi. Hayır. Hayır. Bravo.
Yürü.
Akrobatik yere girmeyin. Buradan çıkarken ağaçların altına girmeyin. Yolu takip edin. Tek sıra halinde önlü arkalı. Abi senin aklı önden gideceksen devam et. Siz yan yana gelmeyin. Önlü arkalı birbirini takip edin.
Bunlar kısa zaman değil mi?
Hop.
Yan yana gelmeyin.
Yürü.
Yan yana gelmeyin. Birbirini takip edin. Şöyle lütfen şuradan demirlerden, şuradan demirlerden girme. Ellerini bırakmadan. Girme, girme. Girme. Bas ayaklarını kendini şöyle öne doğru. Öne doğru. Öne doğru bırak kendini, bütün yükü ayaklara. Buradan, buradan, buradan. Heh. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Takıl arkasına. Sen en arkada kal.
Durdum lan durdum.
En arkada kal sen, çek. Alo.
Ben mi?
Sen. Çek arkada kal. Çek atını. Sen gir arkasına. Sen bunun yanına gelme.
İşte devam.
Geldiği zaman çek. Yan yana gelme. Birbirine tekme atarlar yan yana. Hadi bakalım. Çekme bak. Tut oradan demir. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Tamam koşuyor. Koşmaz. Öndekini geçler. Ayaklarını çok sokma o kadar.
Aha.
Uçlarıyla bas şöyle. Öyle düşersen çıkaramazsın ayağını. Hadi bakalım. Abi bak kendini öne doğru. Hiç çekme bak. Çek. Kendini öne doğru şöyle bak. Tut demirlerden, sen hiç dünyayla oynama. Dünyayla oynadığın zaman dengeni bozuyor. Hadi bakalım. Önüne geçemez zaten. Sırasını vermez sana. Kapatır önünü. Yürü. Korkmuyorsunuz değil mi? Ha?
Aa. Korku yok ya, sıkıntı yok.
Haydi. Korkmuyorsun değil mi? Korkmuyorum. En çılgını sende. En güçlüleri o.
Onu fark ettim. Öncekilerde bu kadar şey değildi.
Bak yerinde durmuyor. Durmadan sal gideyim diyor. Salsam şimdi hepsini geçmeye çalışır. Defa bir önce seslenmiyorum fazla. Seslensen hemen hepsini geçmeye çalışır. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Çıkar ayağını.
Şeker var mı abi yanında?
Yok. İşlem sizde mi içeride mi bıraktınız? Tamam. İşlem.
Arkadaşlar at turundan sonra kımızımızı aldık. Hep beraber deneyeceğiz şimdi. Evet Fatih, ilk denemeyi yapmak ister misin?
Sanırım yapacağız. <coughs> Hepsini mi içiyoruz?
Bir yudum al, ona göre hepsini sonra içersin.
<coughs> Eşki bir tadı var. Bayağı bir eşki.
Evet Okan, sendeyiz şu an.
Tamam.
Okan fondip attı.
Gayet de güzel.
Tekrar kalan kısmı da koyalım kanka sana artık.
Bir göze vurdu ama ilk başta. <laughs> Güzel lan.
Bakalım bir de ben deneyeyim.
Hoş. Ekşi ayran, sade sodayla yapılmış ayrana benziyor.
Acı ayrana benziyor. İçtim hiç.
Acı ayranı andıran bir tadı var. Keçi sütünü de andıran bir tadı var.
Bunu almadım da. Neydi o? Acı ayran. İçinden su aldı. Su aldı. Mavi ot. Reyhan, reyhanlı.
Güzel yani.
Reyhana benziyor biraz. Reyhan da bana.
Güzel, içilebilecek bir şey.
Bir fırt.
Hı. Hı.
Hoş, başarılı. Şöyle bir şişeyi 40 liraya aldık arkadaşlar. Fiyatı gayet uygun. Yani isterseniz kargoyla da gönderiyorlar. 20 taneyi tamamladığınız zaman istediğiniz Türkiye'nin her yerine kargo gönderiyorlar. Arkadaşlar şimdi Kazak Vadisi'nden ayrılıyoruz. Kımızlarımızı aldık. Yolluk kımızlarımızı. Şimdi buraya kadar gelmişken Nazarköy var yakınlarda. Oraya da gitmek istiyoruz. Orada bir yemek yiyip ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar kımız çiftliğinden yürüyerek yarım saatte geldik Nazarköy'ün girişine. Yani yakın bir mesafe. Aracınız olursa tabii 2 dakika 3 dakikada direkt geçebiliyorsunuz. Biz yürümeyi tercih ettik. Arkadaşlar Nazarköy'e geldiğinizde burada ayaklarınızı suya sokup buz gibi suda yemek yiyebilirsiniz. Menüyü zaten az önce çektim. Buranın devamını eklerim onu da. Yemek söylediğiniz zaman gelen mezeler bu şekilde arkadaşlar burada da. Yaz sezonu geçtiği için şu an çok fazla bir kalabalık yok. Yani bu şekilde çok daha güzel oluyor. Eylül-Ekim gibi buraya gelmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar Nazarköy turumuzu da bitirdik. Burada yemeğimizi yedik. Çarşıda biraz tur attık. Tabii çok fazla açık yer olmadığı için çok fazla görüntü alamadım. Fiyatlar gayet uygun ama burada. Eğer siz de gelmek isterseniz direkt İzmir Otogar'dan Kemalpaşa dolmuşları var. 30 liraya onunla gelebiliyorsunuz buraya. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere başka videolarda.